Hayırlı günler. Bugün taşınır yıl sonu işlemleri nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. TKYS'ye girdiğimizde bu ekrandaki kurum kodları için ayrı ayrı işlem yapmamız lazım. Bende iki tane kurum kodu var. Sizde bu bir tane olabilir. Kaç tane kurum kodu varsa birazdan anlatacağım süreci her kurum kodu için ayrı ayrı yapmanız lazım. Ben öncelikle alttaki kurum kodundan başlıyorum. İlk önce yapmamız gereken yönetim raporlarına bir bakmak. Bu rapora çok güvenilmese de yıl sonu işlemleri için size fikir verebilir. Buradaki farkın sıfır olması lazım. Ama burada mutfak araç gereçlerinde bir kuruş farkı var benim için. Daha sonra şurada bir kuruştan daha büyük bir fark var. Benim bu büyük farkın nedenini bulmam lazım. Bu bir devir olabilir, bir bağış olabilir, herhangi bir giriş tifinin işlenmemesi olabilir ya da çıkış tifinin işlenmemesi olabilir. Ben bunu kendimdeki evraklara bakarak, TKYS'de giriş ve çıkış tiflerine bakarak bunun nedenini bulup ve burayı mal müdürlüğüyle çözmem lazım. Daha sonra şurada bir kuruşluk fark var arkadaşlar. Tabi bu rapor çok sağlıklı değil. Biz daha sağlıklı bir yıl sonu işlemi yapmak için mal müdürlüğünden mizan cetveli alıyoruz. Geçici mizan cetveli alıyoruz. Daha sonra yapmamız gereken mal müdürlüğünden aldığımız geçici mizan ile taşınır raporlarındaki 14 numaralı taşınır yönetim hesabı cetveli kütüphane yazanı karşılaştırmak. Yılı seçiyoruz. Tüm hesaplar diyoruz. PDF rapor ol diyoruz. Yıl sonu işlemlerin esprisi bu arkadaşlar. 14 numaralı yönetim hesabı cetveli ile mizanın karşılaştırması. Burada bakmamız gereken yerler geçici mizanda borç kalan olan şu sütuna, 14 numaralı hesap cetvelinde ise gelecek yıla devir şuradaki tutarın denkliğine bakıyoruz. Mesela burada birinci sırada bende kağıt ürünler var. 339.96, 151 3'te. Ben mizanda 150, 151 3 kağıt ürünler. 339.96. Burada da 339.96. Bu eşit. Bu şekilde bütün Taşınır kodlarına bakarak herhangi bir kuruş farkı var mı diye ya da daha büyük bir fark var mı diye bakıyoruz. Bu iki tutarı denkliğini sağlıyoruz. Ben burayı incelediğimde mesela bende 152,5 mutfak araç gereçleri 72 kuruş ile bitiyor. Ama mizanda 152,5 mutfak araç gereçleri 73 ile bitiyor. Bende 72 kuruş, mizanda 73 kuruş. Mesela bunu mal müdürlüğüne kuruş farkı cetveline işleyerek benim yapmam lazım. Peki bu denkliği nasıl sağlayacağız? Bu bendeki bir kuruşluk farkı kuruş farkı cetveli düzenleyerek bunu mal müdürlüğüne götüreceğiz ve mal müdürlüğü bu kuruş farklarını düzeltecek, eşitleyecek. Onun için ben kodunu yazıyorum, adını yazıyorum. Daha sonra tekrardan iki raporu karşılaştırıyorum. Mesela bakliyatta bir fark var arkadaşlar. 157 1'de 24 kuruş ile bitmiş. Burada 157 bir bakliyat mizanda 25 kuruş ile bitmiş. Aynı şekilde kuruş farkı cetvelinde bunu da yazıyorum. İkinci düzey kodunu yazıyorum, ismini yazıyorum, yine kuruş farkını yazıyorum. Bunları tek tek listeledikten sonra kuruş farkı cetvelini işledikten sonra bunu düzenliyoruz. Okul taşınır kayıt ve kontrol yetkilisi ve harcama yetkilisi bunu imzalıyor. Bunu mal müdürüne veriyorsunuz. Kuruş farkını mal müdürlüğü bu cetvele göre, bu tutanağa göre eşitliği sağlıyor. Daha sonra bu işlem bittikten sonra tekrardan mal müdürlüğünden geçici mizan alıyorsunuz ve tekrardan kontrol ediyorsunuz. Yani bugünlerde yapmamız gereken arkadaşlar bu. Yani bugünlerde yıl sonu işlemlerini hemen bitirmememiz lazım. Raporları hemen çıkarmamamız lazım. Bu geçici mizan ile 14 numaralı yönetim hesabı cetvelini dengelememiz lazım. Çünkü önümüzde 15 gün daha var. Ödenek gelebilir. Tekrardan ihale yapabiliriz. Tekrardan taşınıra giriş yapabiliriz, çıkış yapabiliriz. Ya da bize devir yapılabilir, bağış yapılabilir. Onun için bugünlerde yapılması gereken arkadaşlar bu iki cetvelin eşitlenmesi. Peki biz bunu eşitledik.
Ayın 20'si 25'i oldu. Yapmamız gereken şu arkadaşlar. Sayım ve yıl sonu işlemlerinde sayım tutanağı oluşturacağız. Bu işlemleri buradaki bütün ambarlar için yapacağız. Tabii ki bende 4 tane ambar var. Sizde 1 tane ambar olabilir, 2 tane ambar olabilir. Bu işlemleri arkadaşlar bütün sırasıyla yapacağız. İlk önce ambarı seçiyorum. Sayım miktarını otomatik tamamla diyorum. Sayım tutanağını sonlandır diyorum. Buna evet diyorum. Ve son olarak kaydet diyorum. Bu sıralamayı bütün ambarlarda sırasıyla yapıyoruz arkadaşlar. Ayın 25-26'sı gibi bu sayım tutanağını oluştur dedikten sonra yıl sonu işlemlerini bitir diyoruz. Tabii ki de yıl sonu işlemleri bitir dememiz için ihalelerin bitmesi lazım. Taşınırdaki denkliğin sağlanması lazım. Ondan sonra 2000 yıl sonu işlemlerini bitir diyoruz. Ondan sonra sayım tutanağı listesi alıyoruz arkadaşlar. 2022'yi seçiyoruz. Ambarımızı seçiyoruz. Buraya bir tik atıyoruz. Burada arkadaşlar sayım tutanak raporu çok uzun bir rapor. Kağıt israfı olmaması için biz taşınır kodunda rapor almayı tercih ediyoruz. Bu raporu okulunuzda oluşturulan sayım kurulu başkanı ve üyeleri imzalıyor. Eğer okulunuzda şimdiye kadar sayım kurulu oluşturulmadıysa tek gündem maddeli bir öğretmenler kurulu raporu yaparak arkadaşlar sayım kurulunu oluşturuyorsunuz ve kurul buraları imzalıyor. Bu tutanağı aldıktan sonra tekrardan taşınır raporlarına geliyoruz. Burada bizi ilgilendiren 13, 14 ve 18 numaralı raporlardan 3'er adet çıktı alıyoruz arkadaşlar. 13'ten alıyoruz. Tüm hesaplar, rapor al. Daha sonra 14'ten alıyoruz. Tüm hesaplar, rapor alıyoruz. Bu raporları arkadaşlar okulunuzda bulunan taşınır kayıt yetkilisi, kontrol yetkilisi, muhasebe yetkilisi ve harcama yetkilisi imzalıyor. Peki temel eğitime bağlı okullarda taşınır kontrol yetkilisi, muhasebe yetkilisi kimdir derseniz bu konuda bir yazı gelmişti. <clears throat> Bu yazıya istinaden arkadaşlar temel eğitime bağlı okullar bunu ilgili kişilere imzalatmaları gerekiyor. Yazı bu arkadaşlar. Buradan ilgili yetkililere imzalatırsınız 14 numaralı ve diğer cetvelleri. Bundan da çıktı alıyoruz. Daha sonra kütüphanemiz olsun olmasın 18 numaralı kütüphane yönetim cetvelini alıyoruz arkadaşlar. Bu 13, 14 ve 18 numaralı cetvellerden 3'er adet alıyoruz arkadaşlar. Bizim yapmamız gereken başka bir işlem de arkadaşlar, yıl sonu itibariyle en son düzenlenen taşınır işlem fişinin sıra numarasını gösterir tutanağı hazırlamamız ve bu tutanağı da bu cetvellere eklememiz lazım. Arkadaşlar bunun formatı bu. Yıl sonu itibariyle en son düzenlenen taşınır işlem fişinin sıra numarasını gösterir tutanak. Bunun için bu tutanağı arkadaşlar bu iki kod içinde ayrı ayrı yapacaksınız arkadaşlar. Bizim gösterdiğimiz buna göre, alttakine göre olacak. Burada onaylı taşınır işlem fişleri diyoruz. Giriş fişleri diyoruz. Mesela biz giriş fişlerinde şu anda 2022 38. Tabii ki bu değişebilir ama ben örnek olsun diye yazıyorum. Mesela girişte bizim son fişimiz 38. Peki çıkışta 36. Şu anda çıkışlarda 36. fişte imişiz. Yine arkadaşlar bunu da düzenledikten sonra ilgili kişiler bunu imzalıyor. Bundan da 3 adet hazırlıyoruz. Biraz önce hazırladığımız 13, 14, 13, 14 ve 18 numaralı cetvellerle beraber arkadaşlar 3 adet hazırlıyoruz. Bunun bir tanesi istiyorsa Milli Eğitim'e, bir tanesi Mal Müdürlüğü'ne ve bir tanesi bizde kalacak arkadaşlar. Taşınır yıl sonu işlemleri ilgili takıldığınız yerde arkadaşlar bize soru sorabilirsiniz. Web'de Öğrenin Telegram ve diğer sosyal medya platformları üzerinden yardımcı oluruz. Kendinize iyi bakın. Yıl sonu işlemlerinde kolaylıklar dilerim.